Merhaba arkadaşlar, yeni kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Kalp Yarası dizisinin Ayşe'sinden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkes yeni bölümünde e, Kalp Yarası'nın neler olacağını merak ediyor ve yeni bölümünde biliyorsunuz evlenme teklifi olundu ve Ayşe bu e, evlenme teklifini kabul edecek ve çok güzel sahneler olacak yakında arkadaşlar. Kalp Yarası dizisi yepyeni bölümleriyle yine devam edecek. Sizlere de yepyeni bölümünden kareler sunuyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Yepyeni kareleri sizler de görün arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Daha detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.